Herkese merhaba arkadaşlar. Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Şu an Ilıca Gömeçli Mahallesi'nde bölge trafiğin hemen yanında D dört yüz karayoluna ikinci parselde bulunan zemin üstü birinci kat iki artı bir dairemizin tanıtımında bulunuyorum arkadaşlar. Şu an bulunmuş olduğumuz yer, şu an bulunmuş olduğumuz yer bu dairemizin balkon kısmı. Hemen buradan mutfağa giriyoruz arkadaşlar. Mutfağımızı gösteriyorum bu şekilde. Her şey eksiksiz bir şekilde düşünülmüş, harika dizayn edilmiş. Mutfağımızı görüyorsunuz. Hiçbir masraftan kaçırılmamış. Kapımız arkadaşlar modern bir şekilde tasarlanmış, sürgülü olup hemen buradan ara salona giriyorum. Kocaman bir salon yapmışlar. Böyle yaklaşık kırk metreye yakın bir salon oluşmuş burada arkadaşlar. Hemen salonun hemen, hemen burada görüyorsunuz. E, vestiyer, dolaplar, e, kapımız gördüğünüz gibi modern bir kapı. Hemen arkadaşlar buradan bir odaya giriyoruz. Küçük bir oda. Yaklaşık beş altı metrekare bir oda. E, çocuk odası olarak kullanılabilir. İdeal bir e, çocuk odası olmuş burası. Hemen burada herkesin kullanabileceği, herkesin kullanabileceği bir e, tuvalet, lavabo düşünülmüş. Hemen buradan geçiyorum arkadaşlar. Ara holden ilerliyorum. Burada arkadaşlar bir e, banyo tuvaletimiz var. Bu şekilde. Hemen ben karşı tarafa geçiyorum arkadaşlar. Banyonun karşı tarafı. Burası e, çamaşır makinesi için düşünülmüş bir yer. Hemen burada bir odamız daha var. Bu odamız da arkadaşlar yaklaşık yaklaşık on beş yirmi metrekare bir oda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu evimiz Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi tarafından sizlere sunulmaktadır. Detaylar ve yerinde sunum için lütfen Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat beni arayabilirsiniz.